Selamünaleyküm canlar, merhaba arkadaşlar. Kuşlarımızı dışarı çıkarttık. Birçoğu eminim daha ilk defa karla tanışıyor. Özellikle Çorum çıplakları ve Rize'den gelen kuşlar. Zaten çoğusu genç. Birçoğu ilk defa karla karşılaşıyor. Böyle bizim işimiz de böyle soğukta, yağmurda, çamurda, karda, fırtınada beklemek arkadaşlar. Bizim kaderimiz de bu. Özellikle kışın, geçen sene kışın yerlerde buz vardı. Ben kuş uçurtuyordum yine. Kar vardı, kuş uçurtuyordum. Evimi öyle geçindiriyorum. Dün satış videosuna bir tane arkadaş yazmış, deprem olmuş. Bu adam da kuş satmaya çalışıyor falan şeklinde. Abiler, ben evimi bu şekilde geçindiriyorum. Aslan kardeşim, ben evimi bu kuş işiyle geçindiriyorum. Ne yapayım yani? He? Namussuzluk, şerefsizlik mi yapayım? Bu işi bırakayım, namussuzluk, şerefsizlik mi yapayım? Herkes elindeki işe özellikle şu zamanda daha çok sahip çıkmak zorunda. Neden biliyor musunuz? Ekonominin dişlilerini, ekonominin sistematiğini bozmamak için. Ben şimdi kuş besliyorum. Gidiyorum buğday alıyorum. Buğday satan adam kazanıyor. Ben kuş besliyorum. Buğdayı Anadolu'dan Marmara bölgesine getiren nakliyeci kazanıyor. Ben kuş besliyorum. Bu kuş ilaçlarını satan insanlar evine ekmek götürüyor, yine para kazanıyor. Dolayısıyla veya bir cenazemiz olduğunda ne yapıyoruz? Yemeği içmeyi kesiyoruz mu arkadaşlar? Yemeği içmeyi, yemek içmeye devam ediyoruz. Doğru mu? Devam etmek zorundayız. Çünkü bizim kaderimiz bu şekilde. Dünyaya gelmişik, yaşıyoruz. İnan, inanın ben de çok memnun değilim. Yani her gün bir cinayet, her gün bir kaza haberi, her gün bir zorbalık, her gün bir şehit haberi, her gün bir doğal afet. Bizim de canımız, benim de canım çok sıkkın arkadaşlar. Bakın Hatay'da polis arkadaşımız vardı. Mahallemizin çocuğu Ziya kardeşim. Ziya Kadı Trabzonlu. Şu anda bina altında ailesiyle birlikte kurtarılmayı bekliyor. Şu zamanda kimse e, acayip acayip konuşmasın. Bakın acayip acayip konuşmayın. Herkes çok dolu. Elime geçirirsem, eğer denk getirirsem yemin ederim çok pis canınızı yakarım. Kim kimin ekmeğinde gözü varsa, kim kimin ekmeğine müdahale ediyorsa en adi şerefsiz çocuğu olsun. Ama elime geçirir düşürürsem de çok pis yara alırsınız. Bak söyleyeyim ha.
Uzak durun kardeşim, bakın uzak durun, böyle muhabbetlere girmeyin, insanların canını sıkmayın. Herkes kendi işine gücüne baksın. Herkes elindeki işi özellikle şu saat itibariyle daha iyi yapsın. Eğer elinizdeki işi yapmayı bırakırsanız deprem bölgesindeki ihtiyaç sahiplerine, deprem bölgesindeki yardım bekleyen insanlara daha çok zarar verirsiniz. Şu anda kim kimin elinden ne iş geliyorsa daha iyisini yapmak zorunda. Daha iyisini yapmak zorunda. İçmeyin oradan su be kardeşim ya. Bak oraya su koyuyorum, hala gidiyorsun oradan buzlu sudan içiyorsun, sonra su koyuyorum, ilaçlı su koyuyorum oraya ya. Şş. Satış videosunu da akşam paylaşırım arkadaşlar. Yani herkesin canı burnunda. Memleket dümdüz, düpdüz olmuş bir durumda. Hala aptal aptal salak salak konuşan insanlar var. Kardeşim herkes işine baksın ya. Allah rızası için ya. Herkes işine baksın. Bak herkes çok dolu. Hepimiz çok doluyuz. Elimizden çok bir şey, elimizden de bir şey gelmiyor. Onun da hırçınlığı var. O yüzden kardeşim uzak durun be. Selam bile vermeyin yani. Şu sıralar kimse kimsenin üstüne yürümesin. Kimse kimsenin hakkında ileri geri konuşmasın. Herkes işine gücüne baksın abiler. Bakın bizim işimiz de kolay değil. Yani burada bunlar performans kuşu. Burada hedefte bunları yemliyorum. Yani kümesin içinde yemlemiyorum ki hedef bilinci olsun. Yemle terbiye etmek için bunları hava fırtına da olsa, rüzgar da olsa burada dışarıda yemliyorum bunları ben. Uçurtuyorum. Büyük emek veriyor. Buzların, karların içinde yani bizi dışarıdan gören adam der ki bu adam deli der ya. Yani o derecede biz de kendi çapımızda emek veriyoruz. Herkes herkesin emeğine saygı duysun. Herkes ağzından çıkan lafa dikkat etsin. Sonra çok ciddi anlamda kırılabilirsiniz.
Canımız yanıyor. Zaten canımız yanıyor. Bir de salak salak böyle konuşanlar var ya. Aptal aptal böyle konuşanlar var. Ama Allah'a büyük yemin ettim. Allah'a büyük yemin ettim. Bir gün böyle bir tane gevşeğini denk getirirsem, bir gün böyle bir tane gevşeğini denk getirirsem çok pis ezeceğim. Bütün hıncımı çıkartacağım. Gitmiyorum ben. Bulsam bulurum. İşime gücüme bakıyorum. Gitmiyorum ama bir gün böyle denk getirirsem yani bilmiyorum arkadaşlar. Başka bir şey söylemiyorum. Herkes işine gücüne baksın ya. Böyle saçmalık var mı ya? Böyle namussuzluk var mı ya? Ne yapalım? Evimizi namussuzluk yaparak mı geçindirelim? He? Veya deprem oldu diye yemek yemeyelim mi? Deprem oldu diye e, koşturmayalım mı yani? Evimizin rızkı için helalinden koşturmayalım mı? Ne diyorsunuz kardeşim? Siz ne saçmalıyorsunuz ya? Abiler görüşürüz. Herkes Allah'a emanet olsun. Dün attığım maviş kadronun yarısını akşam atarım, olur mu? Dün attığım maviş kadronun yarısını akşam atarım. Satışa oradan bakarsınız. Çok büyük felaket oldu ya. Çok büyük bir memleket düpdüz oldu ya. Ben zaten iki sene Elbistan'da okudum. Elbistan benim öz vatanım yani. Eskişehir, aslen ben Eskişehirliyim. Eskişehir'den çok severim yani, buz gibi hava. Eskişehir'den çok severim Elbistan'ı. Yine askerliğimi, askerlik için Maraş'a gittim. Maraş'ta bir, bir ay kaldım merkezde. Oradan İslahiye'ye gönderdiler. İslahiye de dümdüz. Hatay, İskenderun, Antakya dümdüz. Çok canımız sıkkın arkadaşlar. Herkes ağzından çıkan lafa dikkat etsin. Sonra çok büyük bedellerle çok büyük yaralar alabilirsiniz. Uzak durun, uzak durun. Sa- selam bile vermeyin kardeşim bu sıralar kimse kimseye. Elinizden bir yardım geliyorsa yapın. Gelmiyorsa da susun kardeşim. Millete sarmayın, millete laf atmayın. Herkesin canı burnunda, bak uyandırayım ha. Uyandırayım. Sonra çok biz ezilirsiniz, çok büyük yara alırsınız. Yediğiniz, aldığınız yarayla yedi, aldığınız küfürle kalırsınız. Anladın mı? Gerek yok. Herkes işine gücüne baksın. Herkes elindeki işi özellikle şu saat itibariyle daha çok sahip çıksın. Saçma sapan saçma sapan yerlere sarmayın. Saçma sapan muhabbetlere girmeyin. İşinize bakın kardeşim. Hiçbir şey yapamıyorsanız gidin Kızılay'a kan verin ya. Susun kardeşim ya. Herkesin canı burnunda ya. Mahallemin çocuğu Elbistan'da da illaki oku arkadaşlarımız var da beynimiz durdu, beynimiz yandı ya. Vallahi billahi ya, beynim yandı ya. Beynimiz yandı. Bir de gevşeklerle uğraşıyoruz burada. Gevşekler bir de canımızı sıkıyor. Bir de gevşeklerle uğraşıyoruz. Gevşekler canımızı sıkıyor. Akşam buluşuruz arkadaşlar. Satış videosunda akşam buluşuruz inşallah. Kendinize iyi bakın.